Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere iftarlarda çok güzel gidecek, bütün yemeklerin yanına yakışacak bir yarma çorbası tarifim olacak. Bazıları yarma diyor, bazıları buğday diyor. İstediğiniz gibi söyleyebilirsiniz. Yayla çorbasının birazcık değişiği arkadaşlar. Soslu oluyor genelde, soğan soslu oluyor. İlk önce iki su bardağı yoğurdumun içine bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine bir adet yumurtam var. Onu da ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Onu da ilave edip ocağıma alıyorum hemen yoğurdumu. Yoğurdum tıkırdamaya başlayınca arkadaşlar böyle sürekli karıştırdım kesilmemesi adına. Ardından buğdaylarım, bir su bardağı haşlanmış buğdayım vardı. Onu ilave ettim. Ve üzerine arkadaşlar yaklaşık bir buçuk litre sıcak su, kaynamış sıcak su ilave ediyorum. Çorbam kaynasın, ben de soğan sosunu hemen hazırlıyorum. Küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı tavama alıyorum arkadaşlar. Şöyle üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Önemli detaylarından bir tanesi de salçamın kokusu çıkıncaya kadar pişiriyorum arkadaşlar. Bu lezzetine lezzet katıyor gerçekten. Üzerine bir tatlı kaşığı limon suyu ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Çorbamı artık kenara alıyorum arkadaşlar. Servise hazır çorbam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi servis kabına hemen bir tanesini alıyorum. Ardından sosumu hemen tenceremin içerisine döküyorum. Şöyle bir iki karıştırdıktan sonra çorbam servise hazır arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.